Bugün kendin yap projelerinde parafin katkılı ateş başlatıcı yapmayı düşünüyorum. Daha önceden de kullandığım bir şey zaten bu. Sizinle paylaşmak istedim. Yağmur, çamur, sulu kuru ortam fark etmiyor. Her türlü magnezyum çubuğuyla, çakmakla, kibritle ciddi bir ateş başlatıcı hale gelebiliyor. Bu ateş başlatıcı için bize lazım olan en ana madde parafin. Yani mum yapımında kullanılan bir madde. Makyaj temizliğinde kullanılan şu pamuk, yuvarlak, ince formlu. Şöyle bulabildiğiniz kalınlıkta bir kendir ip, bıçak. Elektrikçilerde çok satılır. Makaron, bu ısı uygulandığında dağılan bir madde. Bunu eritebileceğiniz bir ocak yeterli. Benim daha önceden yaptığım mesela bu kendir ipten yaptığım makaronla kalıp hale getirdiğim bir ateş başlatıcı. Bunu kesip kesip kullanıyorum. Yani tamamını kullanmanıza gerek yok. İşte üçte birini kullanabilirsiniz. Bu yaklaşık kullanılacak şey 7 santim. Bunu 3'e bölüp kullanabiliyorsunuz. Bu da daha önce yine pamuktan yaptığım parafin kaplı bir ateş başlatıcı. Bunu böyle kırıyoruz. Pamuklu kısımlar belirgin hale geliyor. Şöyle sallayıp ondan sonra şöyle görürsünüz. Bu hale getirdikten sonra magnezyum çubuğu veya ateş başlatıcı veya aklınıza gelebilecek kibrit, çakmakla alevi büyütebiliyorsunuz. Şimdi başlayalım. Bunun için ilk önce parafinimizi eriteceğiz. Isıyı görür görmez çözüldüğünü fark etmişsinizdir. Hatta ocağımızı biraz kısalım. En kısık ayarda. Biraz ısıtacağız.
Evet, iyice erimeye başladı. Aslında bu bize yeterli. Parafin gördüğünüz gibi şöyle sıvı hale geldi. Gayet ince bir durumda. Şimdi ilk etapta çok basit bir işlem. Pamuğu görüyorsunuz, hemen suyu dalıyor zaten. Şöyle daldırıyoruz. Daldırdığımız pamuğu bu parafin yapışkan bir madde olduğu için atıl bir şöyle daha sonra kullanmamanız gereken bir zemine şöyle diziyoruz. Tekrar yapıyorum. Pamuğu aldım. Parafine batırdım. Emdiğinden emin oldum. Fazlalığı süzdürüyorum. Hemen yandaki tahtama yerleştiriyorum. Şimdi bu basit uygulamadan sonra yine başka bir basit uygulama. Kendir ipimi keseceğim. Şu boyutlarda. Ondan sonra ısı uygulayarak makaronla bunu kalıplayıp dış ortamlardan korunmuş bir hale getirerek bir ateş başlatıcı yapacağım. Şimdi ipimizi kesiyoruz. Şu tahtayı kullanabilirim. Makarondan biraz kısa bir boyutta yapacağım. İpimiz hazır. Gördüğünüz gibi. Şu ucunu bantlamamın sebebi dağılmasını engellemek. Bir ucunu elimle tutabiliyorum. Şimdi parafinimi tekrar aldım. Hala sıvı halde. Bunu şöyle parafinin içinde yuvarlıyorum. Bu arada ellerimde tabi biraz parafin oldu. Emmesini bekliyorum. Ya buna şöyle de yapılabiliyor. Parafine bandırmadan önce gaz yağınız varsa elinizde öyle çok sulu hale getirecek şekilde değil. Hafiften gaz yağını yedirip hafif böyle damlatıp sıkıp onun üzerine parafinde kaplayabiliyoruz. Çok koku yaptığı için ben her zaman kullanmıyorum o metodu. Yeteri kadar parafini emdi. Zaten koyulaştı. Bunu tabağımızı şöyle atıl bir yere alıyoruz. Ocağımızı da alalım. Şimdi bu sıcak gayet. Gördüğünüz gibi makaronun içine yerleştiriyorum.
Makaronu yerleştirdikten sonra şimdi buna bir ısıl işlem uygulayacağım. Bunun için pürmüzle de yapabilirsiniz bunu. Ya da sıcak hava tabancaları var onunla da. Ama sıcak hava tabancası biraz makaronu geç daralttığı için parafin aşırı derecede eriyor. Şimdi bunu direkt şöyle ısıya tutuyorum. Gördüğünüz gibi direkt daraldı. Şöyle yere bıraktım. Tekrar çevirdim. Biraz da bu tarafı tuttum. Şimdi fazlalık kısmı soğuduktan sonra şöyle görüyorsunuz sıcak. Ocağı kapatıyoruz. Şey burada. Bu işlem bittikten sonra şu yandaki fazlalıkları kesiyorum. Ya da tam buna göre kesip biraz yanlar daralmış halde de bırakabilirsiniz. Mesafe ayarlayarak. Biraz fazladan yaptım. Şimdi bunları keseceğim. Kulaklarını kestikten sonra kendir ipten hazırladığımız parafin katkılı ateş başlatıcı hazır. Pamuktan yaptığım ateş başlatıcılar şu an kurumuş diyebilirim. Bunlar hazır. Bu da hazır. Soğumayı bekliyoruz. Bunları ben nereden tedarik ettim hatırlamıyorum. Şöyle bir metal kutu. Tam da buna uygun oldu. Bunların içinde saklıyorum. Yanımda gezdiriyorum. Ya da şöyle bir klipsli poşetin içinde de olabilir. Yanımda gezdiriyorum. Lazım oldukça. Ya da işte arkadaşlarıma veriyorum. Onlar da kullanıyor. Şöyle. Yani kav bulamadığınız durumlarda, kav bulamayacağınızı düşündüğünüz durumlarda tedbir amaçlı çantanıza bunlardan birer ikişer tane koyabilirsiniz. Bundan bir tane yeterli, 2-3 tane ateş yaktırır zaten size. Önemli bir detay bence. Çantadan eksik etmemek lazım. Ateş yakmayı gayet kolaylaştırıyor. Şimdi kapalı bir ortamda olduğum için ateş yakmak istemedim. Islansa da alev alan bir ateş başlatıcı.
Basit ama etkili bir ateş başlatıcı olduğunu düşünüyorum. Doğallıktan biraz uzak olabilir ama bence bir gün lazım olduğunuzda hayatınızı da kurtarabilir veya önemli bir durumda önemli bir işe yarayabilir. Çantanızdan eksik etmeyin diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir Kendin Yap projesinde görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Esenlikler.